Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. 91. mektubumuza öyle bir giriş yapmıştık. Oradan devam edelim. İ'lem bilesin ki ennellezî lâ büdde minhu, insanın kendisini illa bilmesi gereken, kendisinden asla ayrılık olmayan, yapması gereken şey nedir? Huve ancak o tashihul i'tikadi evvelen, ilk başta itikadı sahih kılmaktır. Ala vefke ârâi ehli ulema ehli ala vefke ârâi ulema ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaatin görüşlerine muvafık olarak itikadı sahih kılacağız. O yüzden medrese çok önemli. Bir kimse itikadını düzeltmeden amel yapması da pek bir işe yaramaz. Bundan sebep ilmi kimden okuduğunuz da çok önemli. Eğer siz ilmi televizyondaki böyle efendim televole hocalarından okursanız itikadınız da değişir. Ondan dolayı diyoruz ki ilahiyatlara vesairelere pek gitmeyin. Pek değil, hiç gitmeyin. Neden? Çünkü eskiden oradaki bir takım hocalar insanların ameline saldırıyordu. Şu anda ise kişilerin itikadına saldırıyorlar. İmanın şartı kaç? 6. Nedir onlar? 1. Allah'ın varlığına, birliğine inanmak. Söyleyin daha mübarekler. Meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere inanmak. Şimdi imanın şartı bak bunlar 6. Altıncıyı kaldırmaya çalışıyorlar bazıları. Kaza ve kadere imanı kaldırmaya çalışıyorlar. İmansız yapacaklar milleti yani. O yüzden birincisi bu. İtikadı sağlam etmektir. Ama ehli sünnet vel cemaate göre. Bunun yolu da medresedir arkadaşlar. Başka yol yok. Medrese, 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 gerisi vesvese. Efendimizin buyurduğu gibi. Ellezine, o ehli sünnet vel cemaat ki hüm onlar el fırkatun naciye, kurtulan fırka bunlardır. Birincisi bu. İkincisi nedir? El amelu bi muktadal ahkamil fıkhiyeti thaniyen. İkinci olarak da fıkhi ahkamlara gereğine göre amel etmektir. Eskiden Osmanlı döneminde, burada yok şu anda, Mülteka kitabı var, böyle kalınca bir kitap efendim. Osmanlı'nın el fetva kitabı. Onu okumadan adama çarşıda maydanoz sattırmazlarmış. Maydanoz derken sebze meyve yani sattırmazlar. Neden sattırmazlarmış? Çünkü adam bilmeden faize düşer.
Bilmeden hata eder. Bilmeden günaha girer. Alışveriş ahlakını, hukukunu bilmiyorsa, yapacağı neyin faiz olduğunu olmadığını bilmiyorsa, mesela misal bir şeye gittiniz efendim döviz bürosuna, cebinizde 100 dolar var. Bozduruyorsunuz. Kaç para etti 100 dolar? Diyelim ki 1000 lira. Tamam. Adam dedi ki size arkadaşınız 800 lira çıktı. Yahu dedi şu anda dedi şey kalmamış. Daha yeni açtım kasayı. Akşama geçerken buradan uğrarsın 200 lirayı da alırsın dedi. Gayet normal bir ifade değil mi? He? Öyle diyoruz, biliyoruz. Bu parayı parayla alıp vermek nedir? İslam hukukunda sarf akdidir. Sarf akdinde ise vade olmaz. Vade olmaz. Bu odadan çıkıncaya kadar dahi bir vade yok. O anda o mekanda aldın aldın. Vade yok. Bir de akşama alacaksın. O zaman akit ne olur? Fasit olur. Fasit akit ise İslam hukuku, Hanefi mezhebinde nedir? Faiz hükmündedir. Sen farkında değilsin, alnını 5 vakit secdeden kaldırmıyorsun ama faiz yiyorsun. Ne olacak şimdi? O yüzden dolayı ikinci olarak ne lazım? Fıkıh hükümlerini bilip onlara göre amel etmek lazım. Bundan dolayı Osmanlı'da Mülteka kitabını okumayan adama çarşıda meyve sattırmazlarmış. Bitireceksin, onu bir hocadan dinleyeceksin, oradan sana izin verecekler. Ondan sonra sen çarşıda pazarda satabilirsin. Ondan dolayı Osmanlı Osmanlı oldu yani. Ya. Fîzâ dakhala hâzânil fîzâ hasala hâzânil cenâhâni. Bu iki kanat oluşunca neymiş o iki kanat? El-i'tikadi vel ameli. Hem itikat hem de amel. İtikadınızı sağlam yapacaksınız. Amelinizi de efendim fıkıh hükümlere göre uyarlayacaksınız. O zaman yenbagî lazımdır en yaksıdat dayaran. Uçmaya kastedeceksin. Kim gibi uçacaksın? Bizim Hacı abi gibi. Değil mi? Uçmayı kastedeceksin. Nereye? Uçmayı kastedeceksin. İlâ alemil kutsi. Mukaddes aleme. Neresi o mukaddes alem? Seyri sülûk. Tamam. O yüzden ben ne diyorum? Fazla uçmaya çalışmayın. Değil mi? İkela ne lazım? İlim lazım. Sonra amel lazım. Ondan sonra zaten seni uçururlar. Evet. Mısra. Hâzâ huvel emru. İş budur. Vel bâki minel abeth. Gerisi boştur.
Vel maksudu min a'mali şeriati, şeriat amellerinden maksat ve ahvali tarikati vel hakikati, tarikat ve hakikat hallerinden maksat nedir? Huve o tezkiyetün nefsi, nefsi temizlemek ve tasfiyetül kalbi, kalbi de saflaştırmak, arılaştırmak, duru yapmak. Geçen sohbette anlattım ama siz yoktunuz, size de anlatayım. İnsan tarikat hallerinde maksat Mevla'ya kavuşmak. Nefsini temizliyorsun, kalbini de boşaltıyorsun. Peki bu nasıl olur? Bir mürşide kamile bağlanmadan olmaz. Olmaz yani. Çok zor. Milyonda bir belki denk gelir adama. Çünkü mürşid-i kamile bağlananlarda da hepsinde olmaz. Ava giden avlanır ama her ava giden avlanmaz. Ama avlanmak istiyorsan ava gitmen lazım. Uçmak istiyorsan bir mürşide bağlanman lazım. Ama her mürşide bağlanan da maalesef herkes olmuyor. Ne lazım? Teslimiyet lazım. Ne gibi? Bir efendim Şeyh Efendi'nin müridanı tekkeye bir tane mürit geliyor. Böyle 3-5 ay, bir sene kalıyor, kalmıyor. Şeyh Efendi çağırıyor onu, diyor ki tamam diyor, sen kemale erdin, artık diyor falanca yerin irşadı sana verilmiştir, gidebilirsin diyor. Bu yakın zamanda buradaki bir arkadaşı oldu. İsmini vermeyeceğim. Başka tarikattan. O arkadaş bir Şeyh Efendi'nin yanına gidiyor. Şeyh Efendi diyor ki sana vekalet verdim. Daha ilk tanışmalarında, daha tarikat dersi almamış. İlk tanışmasında diyor ki sen benim vekilimsin, vekalet verdim sana. Yanındakiler demiş ki yahu 40 senedir ben buradayım, bana vermedi vekalet, sana nasıl verdi? Burada bizim arkadaşlardan birisi. Ya olur mu böyle? Olur. Sonra efendim o tabii gelmiş, bir sene durdu durmadı, Şeyh Efendi gönderdi onu. İçinden de oranın aşçısı içinden de geçiriyor ki aşçı dediğimiz tekkeye hizmet, normal bir aşçı değil yani. Oraya gelmiş tekkeye hizmet için orada aşçılık yaptırıyorlar. Yahu demiş işte 20-30 senedir ben buradayım. Şeyh Efendi'ye hizmet ediyorum ama velakin bizde bir şey yok. Bizi göndermiyor. Niyedir demiş yani. İçin içini yiyor. Böyle normal bir düşünce değil. İçin içini yiyor. Kazanın başında böyle efendim işte aşçılık yaparken böyle karıştırıyor. Hem onu düşünüyor derken bir böyle farklı bir hal oluyor kendisine. Derken tam o sırada Şeyh Efendi çağırıyor bunu.
Şeyh Efendi çağırıyor. Gidiyor, evladım artık sen diyor kemalata erdin. Seni diyor falanca yere diyor irşad için görevlendirdim diyor. Oo, çok seviniyor falan. Tamam diyor, sonunda oldu çok şükür diyor yani. Ama diyor bir şartım var diyor. Şimdi diyor sen oraya gidersin, malın mülkün olur diyor. O malın mülkünün diyor kazandığının yarısı senin, yarısı benim. Kabul mü diyor? Estağfurullah efendim, hepsi yok diyor. Yarısı benim, yarısı senin diyor. Tamam mı? Tamam efendim diyor. O gidiyor oraya bir irşad ediyor. Efendim sohbetler, vaazlar, medreseler derken 10 sene boyunca çok büyük hizmetler yapıyor. 10 sene sonra Şeyh Efendi diyor ki bunu bir ziyaret edelim bakalım ne yapıyor. Gidiyor yanına. O Efendi Hazretleri hoş geldiniz. Çok memnun olduk, sizin yanınıza gelemedik şöyle falan filan. Bayağı bir hasret gideriyorlar. İşte halkı topluyor, sohbet ettiriyor Şeyh Efendi'ye. Sonra diyor ki yalnız başlarına kalıyorlar. Evladım diyor. Hani sana diyor 10 sene evvel bir şey demiştim, bir söz. Ne demiştiniz efendim diyor. Ne kazanırsan Allah sana ne nimet verirse yarısı benim, yarısı senin demişti. Hatırladım efendim diyor. Getir bakalım diyor neler yaptın. Efendim şu yerde 2 tane evim var, birisi sizin diyor. Falanca diyor, yerde diyor efendim işte 10 tane davarım var, 5'i sizin diyor. Şu, şu, şu sayıyor. Bunlar sizin efendim diyor. İyi güzel diyor. Kaç evladım var diyor. 5 tane diyor. E tamam diyor. Yarısını ver bakalım diyor. Efendim diyor yarısını mı diyor. Yani 2 tanesini vereyim diyor. Sizin olsun. Götürün irşad edin diyor. Sıkıntı yok diyor yani. 2 tane değil diyor. Üçüncüyü de vereyim. Yok diyor. Yarısını vereceksin diyor. 2,5 olacak diyor. O dediği de ufak bir çocuğu. Bu Şeyh Efendi bunu konuşurken arka tarafta da hanımı bunu duyuyor. Çocuğuna sarılıyor. Eyvah diyor, çocuğumu diyor kesecekler bunlar diyor. Daha çok sarılıyor falan. Efendim ne yapacağız diyor. Yani çocuğun yarısı ne size yarar ne bana yarar diyor. Yani ufak çocuk diyor yani. Birkaç yaşında çocuk. Olmaz diyor evladım. Ne anlaştık seninle? Allah sana ne nimeti verirse yarısı benim, yarısı senin. Yarısı olacak diyor. Baktı ki o babası yani o mürit hiç sallanmıyor yerinden. Evladım diyor sen bu işi yapacak gibi değilsin. Hele kılıcı getir de diyor ben diyor ikiye ayırayım. Yarısı senin yarısı benim olsun diyor.
Annesi içeride perdenin arkasında hepten çıldıracak. Efendim o mürit de ne yapacağını sapıttı böyle. Eli ayağı birbirine dolaştı. Peki efendim diyor, getireyim kılıcı diyor. Şeyh Efendi'nin arkası böyle dönük. Çıkıyor o mürit. Kılıcı alıyor. İçinden de geçiriyor ki sen diyor benim diyor evladımı öldüreceksin, keseceksin ha diyor. Tam kaldırıyor Şeyh Efendi'ye. Böyle tam vuracak diye Şeyh Efendi kapıya vuruyor. Meğerse kazanın başında ne görüyormuş o? Rüya görüyormuş, zuhurat. Bunların hepsi o anda nerede oluyor? O rüyada, zuhuratta oluyor. Tabi o kılıcı kaldırıyorum diye kepçeyi kaldırmış. Kendine gelince bir bakıyor ki kepçe havada. Efendim, Şeyh Efendi soruyor ona. Diyor ki evladım o kepçeyle ne yapacaktın diyor öyle. Kepçe mi diyor? Hocam efendim kusura bakmayın falan diyor. Gördün mü diyor, seni niye göndermiyoruz? Sen daha diyor teslim olamadın da ondan diyor. Göndermiyor. O yüzden Şeyh Efendi'ye teslimiyet çok önemli. Efendi Hazretlerimize teslimiyet çok önemli. Ben Efendi Hazretlerimizden duymuşum. Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki Fatih Camisi'ne, minaresine sana deseler ki şu pamuk ipliğini al, onu dola, çek. Düşünmeyeceksin ki bu iplik onu çeker mi? Çeker ya da çekmez, seni bağlamaz. Sana dediler ki çek, çek, çek. Bizim işler hep böyledir ha. Bizim işler pamuk ipliğiyle Fatih Camisi'ni çekmeye benzer. Nasıl? Bize diyorlar ki efendim sen tarikat dersini yap, zikrini yap. Efendim ümmet düzelecek. La ümmetin düzelmesiyle benim tesbih çekmemin ne alakası var? Sana dediler ki tesbihini çek. Pamuk ipliği sana verdik. Sen bu pamuk ipliğiyle Fatih Camisi'ni çek. Çek abi. Bu iplik onu çeker mi çekmez mi düşünmeyeceksin. Sana diyor Efendimiz buyuruyor ki sizin okuduğunuz her bir ilim Nasara Yansuru Amerika'ya atılan atom bombası gibidir. Lan benim Nasara diyorum ben Amerika atom bombası ne alaka var demeyeceksin. Büyükler öyle çünkü. Bunu tespit etmişler ve gerçekten de Amerika'nın kendi böyle efendim iç kuruluşlarının açıklaması Türkiye'den değil İstanbul'daki o sarıklılardan korkuyoruz, çekiniyoruz. Onları el altına almaya çalışıyoruz diye kendi beyanları var. Ya. O yüzden sebep sen demeyeceksin bunu. Benim bu Nasara Yansurum, benim bu sarığım ya işte Amerika'ya nasıl bomba oluyor? Ya sana dediler ki pamuk ipiyle çek abi. Çek, başka yolda yok. Allah'ın becerttirsin inşallah.
Ve mâ lem tetezekken nefsu, nefis temizlenmediği müddetçe. Nefisten zaman nasıl temizleyeceğiz bu nefsi? He? Sıvı sabunla mı temizleyeceğiz? Yoksa deterjanla mı temizleyeceğiz? Nasıl temizleyeceğiz bu nefsi? He? İşte her bir zikir, her bir Kur'an, her bir şeriatın amelini yerine getirmek nefsi temizler. Nefsiste ne var ki temizlenecek? Benim nefsim çok temiz. Kalbim çok temiz diyorlar ya hani. Nefiste ne var? Nefiste en çok arkadaşlar inatlaşma vardır. Unutmayın. Müthiş bir inatlaşma ruhu vardır nefiste. Arkadaşınla yan yana gel. Tamam mı? İlla ve illa o sana batarsan ona batarsın. Yemek yerken olmuyor mu bu? He? Yemek yerken o masayı paylaşamıyorsunuz değil mi? Oluyor mu öyle Faruk? Olur. Yemek yerken olur. Efendim yolda giderken sen bana dekendim ben sana dekendim. Olur mu küçüklerde Tuncay? Oluyor değil mi? Olur. Neden? Nefis temiz değil, kirli. İşte demek bu. Nefsin kirli olması ne demek? İnat var. Müthiş bir inat var nefiste. Bir de inkar vardır. İnkar. Kabul etmez. Şimdi ben bunları anlatıyorum, anlatıyorum ya. İçeriden de insanın nefsi cevap vermeye başlar. Sen hocam öyle diyorsun ama dışarıda nasıl biliyor musun durumlar? Demeye başlar. Hep böyle inkar. Hep inat. Olur böyle. Yusuf hocam anlatırdı bize bazı şeyler. Ben o zamanlar çok inatçıydım. Halen daha tam geçmiş değilim de. Çok inatçıydım. Öyle anlatırdı, öyle şeyler anlatırdı. Ben de içimden her dediğine cevap verirdim. Her dediğine cevap verirdim. O bir şey diyor ya. Ben de kendimce hepsini cevaplıyordum yani. Benim inat, münazara şeyim de var böyle. Efendim. Bir gün rüya gördüm. Rüyamda böyle abdest gibi bir şey alacağım ama o abdesthanenin yerlerinin içinde böyle çıyanlar, yılanlar, ne arasam var yani. Sonra o artık oradan su mu gitti, bir şey oldu, sanki onlar kayboldu. Dedim ki bizim daha çok yolumuz var yani. Çünkü o inat ile, o böyle didişme ile ne olmaz? Adamın nefsi tezkiye olmaz, temizlenmez. Allah'tan bunu istemek lazım. Allah'ım dostlarından bizi ayırma. Bizleri kayır muhafaza et demek lazım. Efendim. Ve mâ lem tetezekken nefsü, nefis temizlenmediği müddetçe la tahsulü selametu lil kalbi. Kalbin selameti hasıl olmaz. Ve la yahsulul imanul hakikiyyu, hakiki iman da meydana gelmez. Ellezî, öyle hakiki iman ki bihi nitatin necatu. Necat, kurtuluş ona bağlandı. Hakiki iman ne demek?
Bir de hakiki olmayan iman mı var? İmanın bir sureti var, bir de hakikati var. Ne gibi? Namazın bir sureti var, bir de hakikati var. Allah buyuruyor ki, Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman edin. Yıllar evvel Kenan Evren var. Kenan Evren'i tanıyan var mı? Eski Cumhurbaşkanıydı. Kendisi işte ordunun başındaydı. Sonra Cumhurbaşkanı oldu. Devlete darbe yaptı. Mehmet amca sen bilirsin belki o zuhuratı. Zuhuratta biz o zamanları duyuyorduk. Birisi, ihvanlardan birisi bir zuhurat görmüş. Kenan Evren bizim İsmail Ağa'nın kapısına gelmiş. Kenan Evren gelmiş, demiş ki İsmail Ağa'ya, içeriye girememiş kapının dışında. Ya eyyühellezine amenu aminu, ey iman edenler iman edin demiş. Bunu Efendi Hazretlerimize anlatmışlar. Tabi bayağı yayılmış. Efendi Hazretlerimiz buyurmuş ki, içeriye giremedi değil mi demiş. Giremedi Efendi Hazretleri. Neden biliyor musunuz demiş. Siz sureten de olsa derslerinizi yapıyorsunuz, namazlarınızı kılıyorsunuz ya, Allah onu oraya sokmadı içeriye, İsmail Ağa'nın içine. Çünkü girse ne olacak? Adam dağıtır. Adam Türkiye'ye darbe yaptı ya. Orduyla düşün. Demek ki imanın nesi var? Bir sureti var, bir de hakikati var. Namaz gibi. Nasıl yani? Şöyle yani. Şimdi sen namaz kılıyorsun. Namaz kılarken Allahu Ekber dedin. Şimdi hangi topa gitsem, maçta nerede oynasam falan düşünüyorsun. Esnaflar da ne yapıyor lan? Dur şimdi bugün birazdan işte malzemeler gelecek. Malzemeler şuraya yükleyeceğiz. Bunları buraya sevk edeceğiz. Dur çekler vardı ne oldu acaba falan filan. Namaz bir git bakıyorsun bir Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyorsun. Bakmışsın ki namaz bitmiş. Namaz kıldın mı? Kıldın. Allah katında namaz düştü mü? Düştü. Mahmut Hoca da diyor bir araba aldık lan 33 tane haciz var içerisinde, ne yapacağız şimdi bu hacizleri nasıl kaldıracağız falan filan. Tamam mı? Allah'ım kurtarsın inşallah. Allah'ım kolaylıklara tebdil eylesin. Onun da hepimizin de maddi manevi sıkıntılarını izale eylesin. Genişliğe tebdil eylesin inşallah. Şimdi namaz kıldık mı biz? Kıldık. Bu namazda vücubiyet, farz olmak düştü mü üzerimizden? Yani ahirette niye namaz kılmadın derler mi bize? Demezler. Ama nasıl namaz kıldın lan yazıklar olsun sana derler mi diyebilirler. İşte bu nedir? Namazın suretidir. Bir de namazın hakikati var Tuncay. Allahu Ekber diyorsun, uçmaya başlıyorsun. Tamam mı? Efendim. Biz namazdayken elleri niye böyle geriye atarız? He? Dünyayı arkaya atıyoruz. Yüzümüzü tam Mevla'ya dönüyoruz. Ya Allah'ım hakikatini ihsan eylesin. Ya Allah'ım becerttirsin inşallah. O yüzden işte kişi Nefsini bunlardan kurtardığı vakitte nereye ulaşıyor? Suretten hakikate ulaşıyor. Allah'ı biliyorsun. Yerleri gökleri kim yarattı? Allah. Bunu biliyor muyuz ilmen? Biliyoruz. Ama hakikatini zevken yaşıyorsun. Artık gece ve gündüzün olması senin için farklı şeyler ifade ediyor. Ve selametül kalbi, kalbin selameti ise innemâ tutasavvaru, ancak tasavvur edilir izâ lem yahtur mâ sivâhu teâlâ fil kalbi. Asla kalpte Allah'tan başka bir şey olmadığı vakitte olur. Bihaythu şöyle ki lev mâzâ elfü senetin meselen, mesela 1000 sene yaşasan, la yaka'ul gayru fil kalbi, kalpte Allah'tan başka bir şey vaki olmayacak. Bak bir şey düşünmeyecek değil. Kalp Allah'tan başkasına takılmayacak. Ben bunu anlatırken şöyle misal veriyorum. Üzeyir Hoca markete gidiyorsun değil mi sen? İyi, Allah kabul etsin. Şimdi markete gittiğinde sen marketten mesela bir işin var acil. Böyle gezmek için değil de bir şey alıp çıkacaksın oradan. Diyelim ki işte oradan ne alacaksın? Deterjan alacaksın. O kadar malzemeyi gördün, ta oradan dolaştın, tam deterjanlar bu tarafta. Aldın çıktın. Şimdi sorsak Üzeyir Hoca'ya. Yahu orada işte çocuk bezleri var mıydı? Falanca şeker var mıydı? Falanca eşya var mıydı? Desek Üzeyir Hoca ne der? Bilmiyorum ki. Der mi demez mi? Der. Bilmez. Halbuki gördü. Gördü ama ne olmadı? Kalbe takıntı olmadı. Kalp onu algılamadı. İşte fena fillah bakabillah olan adam da böyle. Görüyor vesaire ama kalbi orada takılı kalmıyor. Anladınız mı? Görüyor. Her şeyi görüyor. Her şeyle muhatap oluyor ama takılmıyor. Kalbinde yer etmiyor o. Geldi geçti işte. Bizim Bayram hocamız bir kere o kadar böyle ilme düşkün. Efendi Hazretlerimiz onun için ayaklı kütüphane derdi. Efendim 3 katlı bir triplex ev aldı. Sadece kitaplarını koymak için. Şu anda Çavuşbaşı'nda o kitapların kütüphane yapıldı. Ben gittim 2 defa ziyaret ettim. Müthiş bir kütüphane. Yani. Onun kitaplarını hala da tasnif edememişler. O kadar uğraşıyorlar ki Bayram Hoca bir kitabı aldığı vakitte onu okumadan oraya koymazmış. Öyle birisi yani. İlla okuyacak. Bir gün Bayram Hocamız işte markete gitmiş hanımıyla. Eve bir gelmiş, kapıyı açacak. Bakmış sağa sola hanım yok. Eyvah demiş, hanımı markette unuttuk. Bir daha geri dönmüş, hanımını almış gelmiş. Niye? Hep giderken ilimle meşgul oluyor. Markete giriyor çıkıyor ama yok o tarafta değil yani. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Ve la yemurru aleyhi kat'an, asla o kalbine uğramaz bile. Le'ennehu, çünkü kad hasale lil kalbi hine izin, işte bu durumda kalp için meydana geldi. Nisyanü siva bil külliye, tamamıyla masivayı unutmak meydana geldi. Bihaythu, şöyle ki lev zekkaruhu bit teklifi, eğer ona zorla hatırlatmaya çalışsalar, kalbine sokmaya çalışsalar, lema tezekkeru, asla ve asla o kişi onu hatırlamaz. Hatırlamaz ne demek? Onun kalbinde o yer etmez. Ve hâzihil hâletu, işte bu hal hiyel muabberu anha bil fenâi. Fena ile tabir edilen hal budur. Ve evvelu kademin fi hâzet tarik. Bu yoldaki daha bu nedir Tuncay? İlk adımdır. İlk adım bu. İlk adım Mevla'dan başka her şeyi unutuyorsun. Ya. Vesselam evvelen ve ahiran. Selam evvelkilerin ve sondakilerin üzerine olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.